Ah ne işler geldi başımıza. Ne işler geldi başımıza.
Polisi arayacağım ben. Alo. Canım iyi misin?
İyiyim, merak etme.
Allah'ım çok şükür. Bebeğimiz nasıl Kahraman? Bebeğimize bir şey olmadı değil mi?
Merak etme, Elif de iyi.
Kahraman kim kaçırmış Elif'i? Neredesiniz siz?
Defneciğim merak etme, iyiyiz biz. Hadi ben seni sonra ararım. İyi misin?
Midem çok bulanıyor.
Biraz temiz hava al, iyi gelir.
Hiçbir şey demeden kapattı. Ne oldu acaba?
Kızım iyilenmiş işte, mühim olan bu. Kahraman gelsin her şeyi anlatır bize. Aa, ama sen toparla kendini. Kimse seni böyle görmesin. Kahraman gelince anlatır her şeyi zaten. Hadi kızım.
Daha iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Aç mısın? Gel şöyle otur.
İyisin değil mi ablacığım? Bir sorun yok. Ben de en yakın zamanda yanında olacağım, hiç merak etme. Hadi sen şimdi dinlenmene bak. Ben de seni öpüyorum bir tanem. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kahraman Bey, keşke siz de yeseydiniz. Çok güzel kokuyor.
Afiyet olsun.
Siz yemiyorsunuz. Ya oturmamız şart değil. İsterseniz kalkalım.
Ben aç değilim. Yiyebilirsin sen. Afiyet olsun.
Bir parça vereyim mi?
Aç değilim ben. Ye sen.
Ama olmaz bu böyle. Benim içim rahat etmez. Sonra bir yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Siz de yiyin.
Güzelmiş.
Yemek için teşekkür ederim. Çok iyi geldi.
Kendini neden silahın önüne attın?
Bilmem, o an içimden öyle geldi.
Çok tehlikeli bir şey yaptın.
Özür dilerim, ben bir an bebeği unuttum.
Ben bebek için söylemedim. Senin için söyledim. Yani sen de orada ölebilirdin. Alo.
Dayı, neredesin?
Ne oldu?
İmzalaman gereken bir evrak var. Biraz acil.
Çok acil.
Çok acil.
Şimdi dışarıdayım, bir işim var. Eve geçince ararım. Alo. Alo. Daha önce hiç geldin mi İstanbul'a?
Çocukken bir kere gelmiştik. Vapura bineceğim diye tutturduğumu hatırlıyorum. Binemeden dönmüştük. Şimdi ne yapacağız?
Gidelim artık. Kolay gelsin usta.
Güle güle yine bekleriz abim.